Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir kitap nasıl yazılır ince ayrıntılarla anlatacağım. İsterseniz sizi hem hiç bekletmeden videoya geçelim ama videoya geçmeden önce her zaman dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çektiğimiz videolarda izlenme sayısı güzel geliyor. Onda başarılıyız. Like ve bir videodaki like sayımız ve abone sayımız biraz düşük. Onları da arttırınca güzel güzel bir kanal oluşturacağız. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir kitap yazmak için en önemli malzemelerimizden biri sizin de tahmin edebildiğiniz gibi bir kalem, bir silgi ve temiz bir kağıt. Bu defter de olabilir, kağıt da olabilir. Benim elimde defter vardı. Defter kullanıyorum. Ve size gerekli değilse ben anlatmak için gerek duyuyorum. Örnek bir kitap bu şekilde. Şöyle. İsterseniz başlayalım. İlk olarak bir kitapta en önemli püf noktalardan biri kitabın başlığı. Başlığı içindekilerin hepsini 2-3 kelimeyle özet geçen kitabın en önemli püf noktalarından biridir. Başlığınız kitaba göre olmalıdır kesinlikle. Ve ben kendi kitabımda başlığımı deniz ile gökyüzü koyacağım. Hemen buraya deniz ile gökyüzü yazalım. Ve başlıklar kesinlikle büyük harfle yazılmalıdır. Deniz ile gökyüzü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başlığımızı yazdık. Deniz ile gökyüzü. Şimdi ikinci olarak kitabın yazarını yazmamız gerekiyor. Buraya. İkinci olarak değil bu. Bunu başlığa da ekleyebilirim. Benim adım Ali Deniz.
Başlıklar, yazarın adı küçük harflerle de yazılabilir, büyük harflerle de. Siz soyadını da yazabilirsiniz. Ben sadece adımı yazdım. İkinci olarak kitabın resmi, önündeki resmi en dikkat çeken şeylerde kitaplara bakılırken en dikkat çeken püf noktalardan biridir. Bu resimde gerçekten dikkat çeken bir resim var. Bakın adı da gerçekten resme uygun olmalı. Uygun olmuş zaten. Tutmayın beni. Tamamdır. Ben resmi buraya çizmeyeceğim. Siz bir ressam ya da ressamla da yapabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ben resmi yapmıyorum. Üçüncü olarak kitaba giriş çok önemli. Dördüncü olarak kitaba giriş çok önemli. Kitaba girişimiz kitabın devamını içeren bölümdür. Kitaba girdiğinizde o an sonunda da ne olacağını düşünmeniz gerekiyor. Kitabın içinde ne olacağını düşünmeniz gerekiyor. Ve içinde de kitabın karakterleri çok önemli çok önemli. Mesela bu kitabın asıl karakteri Efe Bacaksız. Bu kitabın karakteri Deniz ve başlığa göre değişiyor isimler. Mesela benim başlığım Deniz ile Gökyüzü. O zaman baş karakter büyük ihtimalle Deniz olur. Altıncı olarak yazı tipiniz çok önemli. Okunabilir bir yazı yazmanız gerekiyor ki sonra geçirebilirsiniz bilgisayara. Okunabilir bir başlık, okunabilir bir yazıyla kitaba giriş kısmı çok önemli yani. Onu söyleyeyim. Mesela ben kitaba giriş kısmında birinci bölümle başlıyorum. Birinci bölümle başladım. Şimdi mesela ilk cümleler önemlidir. Mesela ilk cümle ben ne yazalım? Deniz gökyüzüne çok ilgi duyan bir çocuktu. Deniz satır başıyla ve yazınız da çok önemli okunabilmesi için. Deniz gökyüzünü çok seven bir çocuktu. Seven bir çocuktu.
Ve ayrıca kitabın gelişmesine de çok dikkat etmelisiniz. Başında ne yazarsanız, mesela ben çocuktu yazdım. Yani sonra gökyüzünü sevmemeye başlaması gerekiyor. Yani o şey iki harf bile bakın cümleyi ne kadar değiştiriyor. Anladığınız şey bu ayrıntıyı atlamayalım. Şimdi kitabımızı deftere yazmamız gerekiyor. Ben tamamını yazmayacağım. Kitabımızı defter şey diyelim ki şey kitabımızı deftere yazdık. Şimdi bunu götürüp bilgisayara yazmanız gerekiyor aynısını. Bilgisayara yazdıktan sonra yayın evlerine gönderip kabul etmelerini beklemeniz gerekiyor. Böylece bundan para kazanabilir ve yazar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün size bir kitap nasıl yazılır püf noktalarını anlattım. Umarım sevmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.